Namazda en çok hangi sureyi okuyorsun diye sorsalar eminim ki diyeceksiniz ki İhlas Suresi. Evet, biz de İhlas Suresini çok okuyoruz. Peki doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz? Bunu hadisi şerif eşliğinde öğrenmiş olalım. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir seriye göndermiş. Bu seriyenin başında olan kişi oradaki sahabelere namaz kıldırmış. Namaz kıldırırken de namazların ikinci rekatlarında hep İhlas Suresini okumuş. Yolculuktan döndükten sonra sahabiler bu hadiseyi Peygamberimiz Aleyhisselam'a anlatmışlar. Ya Resulallah, bize namaz kıldıran bu şahıs namazların ikinci rekatlarında hep İhlas'ı okudu. Bu da dikkatimizi çekti diye Efendimiz Aleyhisselam'a anlatmışlar. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki: Seluhu li eyyi şeyin yasna'u zâlike. Gidin o adama sorun bakalım bunu niçin yapmış? Ne niyetle okumuş? Hani biz de okuyoruz ya, niçin okuyoruz biz? Kısa ve kolay olduğu için. Peygamberimiz Aleyhisselam müjde verecek veya vermeyecek. Evvela bir insan bir işi niçin yapar? Peygamberimiz Aleyhisselam bunu sorguladı. Yani niyetimiz ne? En önemli mesele bu. Gittiler sahabeye, dediler sen namaz kıldırırken ikinci rekatlarda hep İhlas'ı okudun. Bunun sebebini Hazreti Peygamber soruyor. Nedir bunun sebebi diye sorduklarında o adam demiştir ki لِأَنَّهَا صِفَةُ الرَّحْمَنِ وَأَنَا أُحِبُّ أَنْ أَقْرَأَ بِهَا. Çünkü İhlas Rabbimizi anlatan bir suredir. Ben de Rabbimizi anlatan bu sureyi okumayı seviyorum demiştir. Değerli kardeşlerim, İhlas suresi adı da üstünde sadece Rabbimizi anlatan bir suredir. Belki de çoğumuz manasını bilmiyoruz. Çok kısaca tekrar edelim. Kul Habibim de ki huvallahu ahad. O Allah tektir. Allahu samedü, Allah samettir. Yani herkes ona muhtaçtır. O kimseye muhtaç değildir. Lem yelid ve lem yuled. Allah doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Yani kimsenin anne babası değildir ve Rabbimizin çocuğu da yoktur. Ve lem yekul lehu küfüven ahad. Rabbimize hiçbir şey denk değildir. Tabi sahabiler bu haberi alınca Peygamberimiz Aleyhisselam'a anlattılar. Dediler ya Resulallah, bu kişinin namazların ikinci rekatlarında daima İhlas suresi okumasının sebebi Rabbimizi anlattığı içinmiş dediler. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki Beşşiruhu innallâhe yuhibbuhu. Onu müjdeleyin, ona müjde verin, Allah da onu seviyor demiştir. Değerli kardeşlerim, innemel a'malu binniyat. Yaptığımız her şeyin değeri niyetimize göredir.
Eğer biz İhlas suresini kısa sure diye okuyorsak okumuş oluruz. Kısa sure olmuş olur ve okumuş oluruz. Ama Rabbimizi anlatıyor diye hem de manasını düşünerek eğer çokça okursak o zaman Allah da bizi sever inşallah. Demek ki bundan sonra İhlas suresini okumaya devam edeceğiz. Pes etmek yok ama niyetimizi güzel yapacağız. Manasını düşünerek Rabbimizi anlattığı için okuyorum diye okuyacağız ve manasını düşüneceğiz. Rabbimizin sevgisini kazanmış olacağız. Allahu Teala Hazretleri yaptığımız bütün işlerde niyetimizi halis eylesin. Değerli kardeşlerim, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, aboneyseniz beğen butonuna basmayı ve bu hayırlı hizmetin daha fazla kişiye ulaşması için paylaşım yapmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.